Muaz ibni Cebel, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, beni cennete sokacak, cehennemden uzaklaştıracak bir amel haber ver ki onu yapayım dedim. Şöyle buyurdular: Çok büyük bir şey istedin. Fakat yine de bu Allah'ın kolay kıldığı kimseler için pek kolaydır. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmazsın, koşmaksızın kulluk edersin. Namazlarını gereği üzere kılarsın, zekatı verirsin, Ramazan orucunu tutarsın, gücün yeterse hac edersin. Sözüne devamla, şimdi sana hayır kapılarını haber vereyim mi? Oruç kalkandır. Sadaka suyun ateş söndürmesi gibi günahları siler, süpürür, söndürür. Kişinin gece kılacağı namazlar da günahları siler, süpürür, söndürür buyurdu. Daha sonra onların yanları yataklarından uzaklaşır. Korku ve ümitle Rablerine dua ederler. Kendilerine geç, geçinmeleri için verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Onların yaptıkları amellere mükafat olarak kendileri için neler gizlenmiş olduğunu şimdi kimse bilmez ayetini okudu. Daha sonra şöyle buyurdu: Sana bütün işlerin başını, ana direğini ve doruk noktasını bildireyim mi ki? Ben de evet bildiriniz ya Resulallah dedim. İşin başı İslam, yani her şeyiyle Allah'a teslim olmak demektir. Direği ise beş vakit namaza devam etmektir. En yüce tarafı da cihattır buyurdu. Ondan sonra da bunların hepsinin gerçekleşmesinin kendisine bağlı olduğu şeyi haber vereyim mi dedi. Evet buyur ya Resulallah dediğimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilini tutarak bunun sana zarar vermesine meydan verme buyurdu. Ben de ey Allah'ın Resulü, biz konuş, konuştuklarımızdan da sorgulanacak mıyız dedim. Allah'ın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hay anasını kayıp edesice, insanların cehenneme yüzüstü kapaklanmalarının sebebi dillerinin ürettiklerinden başkası mıdır buyurdu.